Merhaba arkadaş. Merhaba arkadaşlar, ben Çınar. Bugün sizinle birlikte PUBG videosu çekiyorum.
Geldim şimdi, geldim.
Şimdi yarım mumyamızla gireceğiz. Ya bu mallar bana bak. Eşekler ya. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz bak ve abone bir de beğeni atmayı unutmayın. Lan nasıl ölmedi arkadaşlar? Lan bomba atlıyor. Tamam. Tamam gel şuraya. Lan nasıl? Ya bak vurma onu. Ya arkadaşlar bu mal çocuk bana tavayla dalıyor ya, ben ona bir tavayla dalsam öldür. Ya o bayağı bir güzel vurdular ama. Nerede? Ya bak. Çok güzel. Canım bir kaçmam lazım burada birazcık. Ah! Aman dur, bir çocuk kaçmasın. Dur. Ya oğlum ya. Neden vuruyorsun 2 numara? Hayır. Heh. Şimdi nerede o? Oo.
Hayır.
Abi.
Efendim.
Balonu.
Dondurma mı?
Aha.
Ama şu anda hava çok soğuk abicim, alamam, tamam mı?
Tamam.
Başka zaman söz alacağım sana ben.
Hı.
Evet arkadaşlar. Boom. Ay, ben çok seviyorum. Yanlışlıkla oyundan çıkan çocuğu şey. Yürü git lan lobiye. Mal. Arkadaşlar görüyorsunuz, bir de bana tava fırlatmaya çalışıyor Allah'ın botu. Oha, ben de vurdum. 2 numara gel, 2 numara. Arkadaşlar ya neyse, böyle şeyler olur. Daha yeni başladığım için. Dur lan. Arkadaşlar çocuğun yaptığı şeye bakar mısınız? Çok gıcıkça bir oyun oynuyor. Heh, ben daha gelmiyorum lan arabana. Heh. Araban bok kokuyordur şimdi senin. Mal. Tamam lan, sen nereye götüreceğim? 2 numara vur, 2 numara. 2 numara gel, 2 numara. Senin Allah belanı versin 2 numara. Şerefsiz gel. Ya gelsene 2 numara. Mal, daha bir kişi öldürmüşsün hemen. Yedi. 2 kişi öldürmüşsün diye hemen göklere giriyor amına ya. Pezevenk ne oldu? Ya bak leşimi çalma 2. Dost.
Ama
Oy, diğeri de oyuna gelmiş. Lan kral sana iyidir. Bak senin iyi oynayan arkadaşın burada değil mi? Lan.
Gel lan. Ya abici. Gel öldür lan gel. Oğlum bana ne oldu lan? Allah Allah. Arkadaşlar size şimdiden söyleyeyim. Bak yumruk atma yumruk. Arkadaşlar daha bir kere bile ölürsem ölürüm sadece. Daha sadece bir kere ölürsem ölürüm. Daha da ölmeyeceğim. Ha şimdi iki yumruk gel. Gel lan. He? Gel lan gel. Diğeri nerede lan? Ha öldü senin diğeri de. Allah'ın botları. Arkadaşlar sizi öpüyorum. Görüşürüz. Diğer videolarımda izlemeyi unutmayın. Hadi seyirler. Görüşürüz.